Elimde havluyla var. Her gün böyleyim ben. Elimde havluyla böyle geziyorum.
Sen çok terliyorsun lan.
Acayip terliyorum kanka. Tuvalete gitmiyorum bir türlü. Yani normalde gidiyorum ama eskisi gibi gitmiyorum. Çünkü sürekli terliyor. Su atımını burada sağlıyor vücut. <laughs> Terde sağlıyor.
Olabilir, olabilir. Benim terlemem çok düştü.
Evet. Kanka yani bir şey kalmamış oğlum. Ne terleyeceksin artık?
Yani akşamları çok üşüyorum ben ya. Hatta hasta olmayayım diye artık şey yapıyorsun. Ceket getiriyorum yanımda.
Ya ben sana tutmuşum.
Ha, artık mesela hasta olmayayım diye. Çünkü vücut şu anda çok düşük yağ oranında ve besin almıyoruz. Bu sefer hasta olma riskimiz daha fazla. Bu yüzden ceket taşıyorum yanımda akşam.
Şaka. Oo.
Yani motora binerken ceketle biniyorum. Hatta olabildiğince binmemeye çalışıyorum. Çünkü geçenlerde yani biraz ayıp olacak ama gaz çıkarmam çok fazla arttı. Bu da üşütmeden dolayıymış.
Hmm.
Bu yüzden dikkat etmemi söyledi hoca. Şu an bu şekilde gidiyor. Ama bilmiyorum artık.
Vay be. Kanka hakkında hayırlısı olsun gerçekten. Hani yarışta zaten ben şey yapacağım. Geleceğim yanına yani mutlaka geleceğim.
İnşallah inşallah.
O backstage'de boya numarası ya sürmem lazım sana yani. Anladın mı? En azından ben gelemedim. Hani giremedim yarışa.
Aynen.
En azından senin arkanda duralım diye.
Güzel olur. Turan da geleceğim falan diyordu ama sen de gelsen çok daha farklı olur tabii. Şimdi benim arkadaşım da gelecek, Abdullah diye çocuk arkadaşım. Ama bu konularda bir bilgisi yok zaten. O sürekli yani yanımda olacak ve yardımcı olacak ama bilen birinin.
Kanka biz de <laughs> yarışa hiç gitmedik ama yani en azından izledik hani.
Hayır şöyle en azından izlediğin kadarıyla o kişinin mesela bu konuda hiç fikri yok. Ama senin az çok var.
Ha, tabii tabii yani.
Çünkü izledin. Ki hazırlık döneminde de bulunun. Hazırlanırken hepimiz biliyoruz ki izliyoruz yani bir şeyler öğrenmek için. Post çalışmalarını izliyorum. Ne bileyim o backstage'deki anları izliyorum. Yani bunları izleye izleye yapmadık ama en azından bir fikir sahipliği var.
Tabii tabii. Yani o boyanın en azından şöyle hani sürmesini şap şapını en azından yaparız yani.
Yani o konuda. Aynen. Ya zaten şey yapacağız. Daha sağlıklı püskürtmeli olan var ya. Onu yapacağız.
Ha tamam orada direkt makineyle yapıyorlardı zaten.
Aynen.
Tamam okey.
Ama en sondaki o biraz ufak tefek rötuşlarda falan.
Son dokunuşlar.
Aynen. Onu zaten hoca falan da yapıyor ama tabii siz de yanında olsanız çok daha farklı olur.
Tabii tabii kanka biz yani hem Mustafa Hoca'yı falan da görmüş oluruz, konuşuruz falan. İyi olur.
Aynen öyle.
Belki o zaman ben de birazcık bir form çıkartırsam belki form analizi falan yaparız orada bir. <laughs>
Olur olur. Niyet güzel olur yani.
Evet arkadaşlar, kanalımıza ve yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda çocukluk arkadaşım sayılacak bir arkadaşım var. Son Ertay ki biliyorsunuz beraber cheat meal videolarımızda, antrenman videolarımızda zaten beraberdik. Şimdi 5 week out diyoruz. Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyor. Atletik fizik yarışacak kendisi. Şu an yarış süreci nasıl geçiyor? Durum hali nasıl? Psikolojisi nasıl? Bunu hem sizlere bir aktarmak hem de benim için bir deneyim olması açısından. Onunla hem sohbet eşliğinde bir de antrenman yapacağız. Çok fazla onu yormadan da. Bu şekilde. O zaman sözü sana bırakayım kanka. Bugün bu süreçte şu an neler yaşıyorsun? Durumların nedir? Hani bunu birkaç da olsa çok uzatmayacak şekilde de kısa kısa özetleyelim. Hem seni de yormadan.
Nereden başlayalım?
Tutayım mı yoksa senden şey yapayım mı?
Yok, sen tutabilirsin, sıkıntı yok.
Okey. Ben önce şeyden başlamak istiyorum. Dedin yani cheat meal zaman diye.
Evet.
Şu video çekilince antrenman aklıma zaten direkt o geliyor. Lan diyorum keşke yine öyle bir şeyle devam etse falan diye ama İnşallah.
İzmir'de devam edeceğiz, onun devamı olacak.
Bu sefer çok farklı bozacağım yani öyle bir şey yok. Çünkü geçen yarış hazırlığında konuşamıyorum öyle bir açım ki. Geçen yarış hazırlığında falan bu son raddeye kadar gelememiştim. Çünkü depremden iptal oldu falan. Sen de aynı şekilde zaten iptal olduğu için bıraksın. Ondan sonra çok farklı bir durummuş. Onu anladım. Çok az kaldı. Bu süreçte takım arkadaşlarından bırakan çok oldu bu arada.
Aa.
Hem açlığa dayanamayıp hem de maddi olarak diyelim. Bir bırakanlar falan oldu ama genel olarak açlığa dayanamayanlar diyeyim.
Ufak bir böleceğim ben de. Bir arkadaşım daha vardı.
Tabii.
Muratcan Yanaröz'le beraber çalışıyor.
Aha.
Metin diye bir arkadaş, fakülteden, aynı fakültedeydik. Antrenör bölümünde o da. Hatta sosyal medyadan konuşuyorduk. Hani izliyorsa o da görüyordur şimdi. Çok güzel form yakaladı. Muratcan'la çalışıyordu. Yanaröz'ü biliyorsundur.
Biliyorum biliyorum.
Onunla çalışıyordu. Çok güzel form yakaladılar. Çocuğun şu anki sağlık problemlerinden kaynaklı gitti. Yarışa çıkamayacak. Son 5 hafta. Ve inanılmaz vücut yaptı.
Ya.
İnanılmaz kondisyon yakaladı. Yani form yakaladı şu an. Yarışa çıkarsa gider yani. Şu an o formdaydı. Bir sağlık probleminden dolayı.
Peki hazırlık sürecinde mi sağlık sorunu yaşadı yoksa kendisel bir sağlık sorunu mu vardı?
İşte hazırlık sürecinde son 5 hafta kala.
Hmm.
Yani bu geçtiğimiz hafta yani problem yaşadı ve iptal oldu artık.
Hı hı. Ya işte burada şey çok önemli. Şimdi yarış sezonunda herkes bir şeyler kullanıyor. Farmakolojik olabilir, doğal hazırlananlar olabilir. Bunun hep takibinde ve sürekli iletişim halinde kalınması gerekiyor.
Tabii tabii. Ya bayılıyormuş o kanka farklı farklı durumlara yani.
Heh, ben de ufak tefek sorunlar yaşadım ama hemen hemen müdahale ettik mesela. Şu an düzeldi her şey. Tekrar devam ediyor.
Şuna katılıyorsun değil mi? Normal yarışa hazırlanırken, yani Türkiye Şampiyonası'na hazırlansan da, şampiyon olsan da mutlaka bir koçla çalışılması gerekiyor. Farklı bir fikir, farklı bir bakış açısı kesinlikle gerekiyor değil mi?
Kesinlikle katılıyorum çünkü ben kendim de özel öğrencilerim var. Dersleri veriyorum. Bu değil ki ben hocayım, kendim hazırlanabilirim. Bu asla olmuyor. Hele ki şu mentalitede bile birinin seni yönlendirmesi gerekiyor.
Aynen.
Ve bunu en iyi yapacak insanla çalıştığımı düşünüyorum. Yani bir sürü insan var tabii bunu hazırlayan eden ki beni hazırlayan insan da başka biriyle çalışmayı düşünüyor kendi yarışında falan. Ya bu mutlaka şart aslında.
Herkesin seviyesinin bir üst seviyesinde adam var. Ondan kaynaklı yani.
Kesinlikle. Şöyle düşün, aynı seviyede olsam bile, ya bak ben şu an mesela enerjim yok, belki bir şeyleri yapamayacağım ama sen yanımda beni yönlendireceksin. Bu aslında olay.
Kesinlikle.
Hani senin çok iyi bilmen, benim kötü bilmem ya da benim iyi, senin kötü bilmen değil aslında.
Yol gösteren birisi.
Yanında seninle aynı seviyede olsa bile sana yol göstermesi çok farklı bir şey. Çünkü bu süreçte inanın bana ben çok farklı psikolojilere girebiliyorum. Kız arkadaşımdan ayrılma süreci olabilir, ne bileyim ailesel olarak tartışmalar olabilir. Çok farklı şeyler. Çünkü açlık Çok büyük bir şey. Şimdi insanlar diyet yapıyor, tamam mı?
Diyet yaptığını sanıyorlar.
Diyetisyene gidiyor. Diyet yapıyor. Diyetinde ne var? Az yemek. İşte bir porsiyon meyve var. İşte şuradan az yiyeyim. Ne bileyim bar yiyeyim. Bende o da yok. Baharat sıfır. Protein bar bile yiyemiyorum. Protein tozu içemiyorum şu an.
Evet, şu an tatlandırıcı falan sıfır.
Şu an tek beni cezbeden şey nargile çok içiyorum.
Nargile.
Bir de 1 litrelik, 1 litreye yakın, belki 1 litreden biraz daha fazla geçiyordur. Şekersiz içecekler tüketebiliyorum. O da son 15 güne kadar tüketeceğiz. Bu şekilde gidiyor. Biraz yorucu. 6 gün 60 dakika aç karnına kardiyo yapıyorum. Eğimli yürüyüş şeklinde. O ayrı yoruyor. Üstüne antrenman ayrı bitiyor.
Çalışıyorsun, dersler veriyorsun ayrı bir.
Tabii dersler veriyor. Mentalite farklı. Bunu öğrencilere yansıtmak da biraz sıkıntı oluyor. Hani öğrenci kayıpları olabiliyor.
Ya ister istemez orada düşüklüğün oluyor abi.
Aynen. Aynen.
Eskisi gibi zaten açsın yani şeyin yok. O enerjin yok, o pozitifliğin yok.
Hiç hiç yani. Şu an çok düşük bir yağ oranlarına sahibim. 4 hafta civarında bir şey kaldı. 33 gün falan kaldı tam podyum günüme. Biz 26'sında orada olacağız, hatta 27'sinde tartı günü var. Ya tam bir ay sonra aslında şöyle, ben bu şu açlık sürecini 3 hafta veriyorum kendime. 3 haftalık bir süreç var. Son bir hafta 10 günü saymıyorum.
Çünkü orada
Peak week başlayacak. Ne bileyim biraz daha adele yüklemeleri.
yüklemeler falan.
Bir tık daha hafif antrenmanlar.
En azından karnın doymaya başlayacak biraz da olsa. <laughs>
Aynen. Karnın doymasa bile antrenmanlar hafif olacak. Ne bileyim kardiyolar hafif olacak biraz daha.
Evet.
Ya o yüzden şu ana kadar biz fazlasıyla zorladık. Erken form gelsin diye. Sonrası biraz daha rahat geçsin diye. Şu an benim formum iyi olmasaydı ben çok daha farklı diyetlere maruz kalıp daha kötü bir hal alacaktım.
Kesinlikle, kesinlikle. Erken form almak gerçekten en azından hani o açlığın bir süresi oluyor, bir dayanıklılığı oluyor ya.
Şu an hı hı, aynen öyle.
O sıfır kartlar falan abi çok daha kötü bir şey. Gerçekten. Bir arkadaş bu Mart ayında şey yapmıştık ya, girememiştik ya.
Ben
Giren arkadaşlarım vardı. Derece alamadılar tabii ama onlar mesela o formu bizim gibi bozdular ve adamlar hep sıfır kartlarla yetiştirmeye çalıştılar. Çünkü son 20 gün kala mı 25 gün kala mı ne tekrar bir yarış yapacağız dediler yani.
evet aynen.
Bir ay bile değil yani.
24-25 gün falan vardı.
Ha, evet.
Ben de hatta düşünmüştüm. Sonra baktım ki o mentalite sağlık kaldırmayacak.
Kaçtı. Kaçtı.
Gitti. Heves de kaçıyor. Aslında heves var ama tekrar o açlığa girme, tekrar form tutma.
Tabii tabii. Tabii.
Bir de yağlanıyorsun. Yağlandığın anında gitmiyor ki. Tekrar küçülerek gidiyorsun. Bu yüzden girmedim ben de.
Aynen. O zincir kırılıyor işte. O bağlantı noktası, o hedef noktası bir kırılıyor ya.
Aynen. Aynen öyle.
Kırıldıktan sonra tekrar bağlanman zor oluyor gerçekten. Peki şey soracağım.
Aynen öyle.
Bu şimdiki bu süreçte beslenmesinden hani takviyelerinden aşağı yukarı ne kadar maliyet çıkıyor kanka?
Hı hı.
Aylık olarak söyleyebileceğinde. Şimdi Tunan Güler gibi değiliz. Ama 50-60 çıkmasa bile şu an bir 20 falan buluyordur diye düşünüyorum ben.
Ya tabii. <laughs> Yok yok hayır. Aylık diyorsun değil mi?
Aynen.
Aylık bazlı olarak. Ya aslında Normal şartlarda çok yüksek besinler almadığımız için beslenme kısmına aslında çok fazla gitmiyor.
Beslenmesinden Şeylerine, takviyelerine.
Günlük bir 600-650 gram pirinç, şey pirinç demişim, tavuk tüketiyorum. Tek düzey et türü gidiyoruz bu arada. Herhangi bir vücut, hayır, tek düzey.
Kırmızı et, balık falan yedirmiyor mu? Ha.
Yani birini seç dedi, biriyle gideceğiz dedi. Ben tavuğu seçtim. Yenilebilir daha iyi olduğu için. Hem maliyet de açısından.
Benim sorun. <laughs>
600-650 gram gidiyor günlük. Yani ayda da bu yaklaşık olarak 18 kilo falan yapıyor. Aynen 18-20 kilo civarında yapıyor. 10 totale vursak ya sadece tavuk bir 2000 üstünde geliyor.
Tek tavuksa o kadar çok koymaz herhalde.
Pirinç az tüketiyoruz. Ya totalde bir 3-3,5 civarında normal sadece beslenme rutini gidiyor. Bunun yanında benim sırf diyette sıkılmayayım diye içtiğim içecekler falan derken bu 5'i falan buluyor aylık sadece beslenme kısmı. Bunun vitaminleri, ıvırı zıvırı falan derken de yaklaşık bir 10'a yakın buluyor ya.
Yine çok o zaman maliyeti çok fazla değil kanka şu an senin.
8 falan. Son zamanlar ama bulk döneminde daha fazlaydı.
Daha fazla zaten.
Sonuçta daha fazla yemek yiyorsun ve daha fazla bir şeyler kullanıyorsun.
Tabii tabii.
Şu an yarışın son zamanları ya kestiğimiz bazı şeyler de var.
Ama bu
Bu yüzden aslında bir tık daha uygun gidiyor.
benim yarış hazırlığı sürecinde ben somon etinden, dana etinden falan sürekli şey yapıyorum, kullanıyorum falan. Yani benim 2 aylık bir hazırlık sürecinde benim 20-25'i buldu yani. Beslenme içerisinde dahil kürlerle beraber.
Ya buluyor. Bir müddet ben de kıyma, kırmızı et tüketiyordum. O zaman daha çok artıyordu tabii.
Ama zaten 110 TL falan 400 lira.
Şu an ha kilosu şu an 400 lira civarında zaten.
Normal alıyoruz ya böyle kiloluk da alamıyoruz zaten. Kilosu 400 lira falan.
Şimdi ben tek düzey et çeşidine geçtik. Yumurta da tüketmiyorum bu arada.
Aa,
Protein. Yani yarış sürecinde hiç protein şey yumurta tüketmedim.
niye?
Farklı bir yol izledi. Sadece tavuk et çeşidinden gittik.
Sabah kahvaltıda mı tavuk yiyorsun?
Aynen.
Vay be.
Ya zaten ben artık vücut geliştirmede kanka kahvaltı, öğle yemeği bakmıyorum.
Sadece yemek artık.
Birinci öğün, ikinci öğün diye bakıyorum. Şu an genelde enerjim düşük olduğu için sabah antrenman yapmak taraftarıyım. Kardiyo bitiriyorum. Öğünümü yedikten sonra antrenmana giriyorum. Bazıları için zor gelebilir ama ben buna alıştım. Bir sıkıntı olmuyor. Sadece bugün senin için iki öğün yedikten sonra antrenmana gireceğim. Öğün olarak bakıyorum. Sabah antrenman yaptıysam hızlı vücuda girecek pirinç, tavuk menümü yiyorum. Zaten şu an 200 gram pirinç ve 50 gram yulaf şeklinde karp alıyor. Normalde o 50 gramlık yulafı ben akşamüstü dolaba koyuyorum mesela. Ah keşke protein tozu olduğu zaman da daha güzel, tadı iyi geliyordu. Şu an sade, yanında tavuk oluyor. Soğuk dondurma gibi yiyorum o saatlerde. Çünkü sabah pirinç tavuğumu yiyorum. Öğleden sonra yani daha doğrusu antrenman sonra da o şekilde besleniyorum. Sonra o geliyor. Bugün mesela iki öğün yiyeceğim için onu başa aldım. Sabah kahvaltısını aldım. Yulafı. Yanında zaten tavuğum vardı. 2-3 gram, 2 gram civarında falan da tuz aldım.
O şekilde bir beslenmem gidiyor. Dediğim gibi kahvaltı, öğlen yemeği benim için şu an yok. Aslında çok uzun zamandır yok. Yumurta da olsa ben birinci öğünümdür o. Özlediğim çok şey var. Anlatamıyorum şu an.
Burada aileme sevgiler.
Yumurtayı bile gerçekten çok özledim ya. Yumurta yemeği de çok özledim. Yani o pankek yaptığım şeyleri falan. Ya aklımda bir sürü şey var. Yani yarıştan sonraki o bir hafta çok farklı geçecek. Yani zaten videolarını mutlaka bir tane de olsa çekeriz diye düşünüyorum.
Sana sadece bir uyarıda bulunmak istiyorum. <laughs> Ben 5 günde 12 kilo aldığım için söylüyorum. Bel ağrısından, eklem ağrısından rahat edemiyorsun. Yani o
Hiç umurumda değil şu anda. <laughs>
bir bulk dönemi dediğimiz olay var ya, tam yarış bittikten sonraki artık vücudun adalelerin, glikojen depolarının dolması, eklemlerinin dolması falan filan. İşte abartıya kaçtığın zaman kanka rahat zaten bir 15 kilo falan alırsın. Ama ondan sonra var duba gibi olursun böyle.
Ya aslında şöyle açıklayayım.
Ağırlıkların artar.
Senin o zaman tamam yağ oranı falan düşmüştü ama o son podyuma çıktığında girmediğin için yani adelen tamamen boş değildi.
Düzlüklere gidiyormuş. Tabii tabii tabii. Aynen.
Tamamen boş olmayınca yükleyince doldu. Dolmanın üstüne hala açlık olarak tekrar yüklediğin için aslında bu durum yaşandı.
Evet.
Şimdi o yarış sezonun yani yarış dönemine kadar yarışın son gününe kadar gittiğinde adelen çok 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 boş ve onun dolması çok zor.
Abi eklemlerinde sıvı kalmıyor artık yani.
Heh, o onun dolması çok zor.
Çok sıkıntı.
Bu yüzden ben aslında bir hafta bozduğumda çok fazla etkilemeyecek beni senin kadar diye düşünüyorum.
Ha, anladım.
Belli de olmaz şimdi.
Sen bir Mustafa Hoca'ya gene danışırsın zaten.
Ya tabii. Ya zaten ilk 2-3 günü şöyle söyleyeyim aslında.
Danışır mıyım artık bilmiyorum ben.
Oradan yarıştan çıkınca bir İzmir turu. İzmir turu yaparken tabii ki de yiyeceğim yiyeceğim.
O İzmir bombaları.
Aynen. Buraya geldiğimde ailemle güzel bir şey olur. Arkadaşlarımla buradakilerle falan hep sözüm var. Bir şeyler yiyeceğiz. Burada hatta çalıştığım salonun sahibinin de birçok sözü var. İşte merkeze gidip burger sana ısmarlayacağım gibisinden o tatlıcıya gideceğiz, buna gideceğiz falan. Hepsinden bir söz aldım. Onları belki burada da yaparım. Daha sonra artık biraz eğlenceli diyet yapacağım. Hani çok özledim pirinç unlarını, pankekleri, sabah yumurtaları falan bunları çok özledim. Yine temiz besleneceğim ama biraz keyifli halde. Şu an baharat dahi tüketemiyorum sen düşün. Şekersiz soslar hiç yok. Yani aslında yediğim, geçen mesela bir gün sadece yükleme yaptık.
Çok iyi anladım kanka.
700 gram pirinç yedim. O gün o kadar mutluydum ki. Bilerek suyunu da fazla koydum pirincin. Kanka tarttım. Totalde pişmiş ağırlığı 2,5 kilo geldi.
Büyük
Ertesi güne kilom hiç artmadı. Adele o kadar yuttu ki yemin ediyorum sana bak.
Of. Direkt çekmiş.
Aksine belim 73 santimdi. Ertesi gün 72,5'a indi.
Allah Allah.
Yemin ediyorum. Biz çok şaşırdık.
Vay be.
O kadar boşalmış ki Adele alınca
Şu an sünger gibi çekme olayı dedikleri o tam şu an.
kesinlikle şu an o yani. Başka bir açıklaması yok.
Var mı kanka birkaç daha söyleyeceğim bir şey? Yoksa kapanışı yapalım.
Ya aslında konuşacak bir sürü şey var ama ben şimdi
Antrenmana geçelim. Çok yormayalım seni.
yaklaşık 1,5 saat önce yemek yedim. Yediğim öğünde de 60-65 gram pirinç var. 100-130 gram da tavuk falan vardı işte. Şu an acıkmaya, hatta acıktım diyeyim, acıkmaya başladım değil de enerjim düşük. Antrenmanı bir an önce bitirip hani dinlenmek istiyorum, öyle söyleyeyim. Ya zaten ileriki süreçte biraz daha mental sağlığım yanında bir video daha çekeriz aslında.
Tabii tabii çekeriz.
Hatta peak haftası bile çekebiliriz.
O son dönemleri de çekeriz.
Aynen. Onu yaparız. Onun dışında diyebileceğim bir şey yok.
Yarışmaya hazırlanmayın.
<laughs> Aslında süreç çok zevkli de şu son raddesi zevkli değil.
<laughs> Böyle hatalar açmayın.
Daha doğrusu aç kaldığın için. Yani birçok insan buna dayanamıyor zaten.
Artık böyle her şeyi bir nereye gidip sadece full odak noktası yemek.
Hiç sorma.
Değil mi?
Benim keşfetimde full yemek var.
<laughs> Gene vardı yemekler.
Yemek yine var aynen. Vallahi bilerek açıyorum YouTube'dan yemek videosu izleyerek kardiyo yapıyorum. O kadar söyleyeyim yani.
Peki hocam yemek videoları izlemek su tutar mı? <laughs>
Vallahi suyu bilmem ama <laughs> bir acıktırıyor.
Ben şeyi biliyorum. Kokladığın zaman su tutuyormuş bu arada vücutta. Varsayalım bir yemek çeşidi, tatlı çeşidi mesela kokluyorlar ya.
Ya psikolojikmen olabilir yani. Ben artık inanırım.
O doğruymuş yani.
Çünkü ben o kadar şey çok duydum ki su tutmayla alakalı. Buna şaşırmam yani. Hiç. Yani yürürken bile o güneş ışığı bana su tutuyorsa ben artık buna bile aynen.
Evet. Denize girmen şu an. Denize girsen su tutacak.
Denize girmiyorum mesela, tuz var diye yemiyorum.
Aynen, aynen.
<laughs> Ağzıma yutuyorum falan böyle. Çok kötü. Yani Furkan'a teşekkür ediyorum böyle bir videoya beni davet ettiği için.
Her zaman.
Belki ileride ben de bir kanal açabilirim ama şu anlık Furkan'a bu videoyu beğenip abone olursanız ben zaten çok sevinirim.
Bize bir şeref kanka bu da.
Çok daha güzel içerikler geleceğini de düşünüyorum.
Hatta soru cevap falan da yapabiliriz. Hani sorular falan.
Kesinlikle.
Sorularınız olursa mutlaka sorun. Hani o soru cevap olayında
Aynen öyle. Bu süreçte herhangi bir şey. Bu arada çekinmeden her soruyu sorabilirsiniz. Benim gizleyeceğim, saklayacağım da bir şey yok. Yani her şeyi sorabilirsiniz.
şu an zaten gündemde herkes hani ne yaptığını, ne ettiğini söylüyor. Eskisi gibi artık hani şey yok.
Yok, saklama durumu yok. Çünkü eskiden bir şeyleri saklamak şundan dolayıydı. Farklı gözle bakılıyordu.
Çok
Ama artık şu an biraz da bilinçli gözle bakıldığı için. Şu anki benim halimi görüyorsunuz mesela, enerji düşüklüğümü. Ama bu eskiden olmuş olsa bu vücudu gören, aa bu bunu kullanmış derdi. Ama şu an mesela o şey olmadığı için gayet iyi yani.
yavaş yavaş bilinçleniyorlar işte.
Aynen öyle.
Daha diyor.
Ben sana bırakayım. Sen kapanışı yap.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Sonra antrenmana geçelim.
Bu zaten büyük ihtimalle birazcık uzun oldu bu video. Bunu part 1 yapalım. Part 2'de de antrenman videosunu atalım.
Olur olur, daha iyi olur.
Öyle yapalım. O zaman bu videoyu izledikten sonra hemen ertesi gününde de diğer videoyu, sırt antrenmanı videosunu izleyeceksiniz. Şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sırt antrenmanı videosunda da görüşürüz.